Evet. Kişi yaşadıkça anlıyor ki kendi kayığını, değil mi arkadaşlar? Kendi, bakın kayığını, kayık, bakın kayığını, yumuşak G var. Kayın kullanıldı yumuşak G için kayığını. Kişi, bak burada elif okusunun örnekleri var hecelerde. Kişi yaşadıkça anlıyor ki, bakın anlıyor ki derken nazal nun kullandı. Kendi kayığını kendin çekmezsen, değil mi arkadaşlar? Bakın kendin çekmezsen. Bakın kendin çekmezsen.